Resimde ne görüyoruz?
Araba.
Araba nasıl ses çıkarır?
Hmm.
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 Hadi hep beraber araba sesi çıkarıyoruz. Hmm. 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 Hmm sesiyle başlayan kelimeler bulalım.
Nane.
Nine,
Namaz.
nasihat, Nalan, Niğde, Nevşehir,
Nisa.
Nisa. Evet, Nisa. Daha da çoğaltabiliriz. Yazımına geçelim mi?
Evet.
Burada da yine ilk iki aralığımızı kullanıyoruz. Bunun için düz bir çizgi indik aşağı. Sonra eğik çizgimizi çiziyoruz. 3 hamlede yazıyoruz. Sonra burayı birleştirip tekrar düz bir çizgi çiziyoruz. Düz çizgi, yukarıdan aşağı eğik çizgi, yukarıdan aşağı düz çizgiyle birleştiriyoruz. Evet, okuyarak yazarım harfimizi. Her yazdığımızda söyleyelim. Her yazdığımız harfin adını söylersek daha çabuk öğreniriz. Evet. Küçük n harfimize geçiyoruz. Bunun için de ortadaki tek kareyi kullanıyoruz. Renkli kareyi. Düz çizgi ve yuvarlayarak yandan aşağı iniyoruz. Düz çizgi, yuvarlayarak aşağı iniyoruz.
Adını söyleyelim mi?
Evet, adını söyleyelim. Hmm. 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 Hmm.